Şimdi sabah makyaj yapacağım. Ama bence üstündekini çıkartayım. Bu kadar kalın olmama gerek yok şu an. Saçlarım aşırı uzadı ama bir süre daha kestirmeyeceğim. Sonra kestiririm diye düşünüyorum. Şu an kestirmeyecek aslında. Bir de saçımın burası hala mavi, şu kısmı. Bembeyaza boyatacağım galiba ve hep beyaza boyatacağım orayı. Böyle bir hayalim ve planım var. Ama daha önce vakit ayıramadım. <laughs> Şimdi elimde 3 tane çok iyi, bayağı iyi üçü de güneş kremi var. Yani çok iyi. Yani Origins fiyat olarak en yükseği. Sonra La Roche, sonra Avène geliyor galiba. Ve La Roche'un yapısı çok acayip ötesi sıvı. Ve sarı biraz rengi. Ya bu doğru mu? Baksanıza ya. Rengi böyle ve akışkanlığı da böyle. Sizinki de böyle mi? Kullanan varsa yorumlara yazın. Bu hafta La Roche'la gideceğim. Yani bu hafta her gün güneş kremi süreceğim evde ve hepsi La Roche olacak. Ay bu sabah göndermem gereken bir mail vardı. O maili de göndermem gerekiyor. Benim en çok şuralarım ve burnumun üstü aslında güneşten nasibini alıyor. Şuralarında güneş lekeleri çok az var. Zamanında yanmak uğruna güneş kremsiz güneşin altında yattığımız için saatlerce. O yüzden işte büyüyünce anlıyorsun böyle şeyleri. Mini bir yüz yogası section'da yaptım. Yani her gün olmasa da her gün makyaj yapmak istemiyorum tabii ki ama çok az yapacağım. Ortalama kaç dakika sürecek bakalım. Ay. Ben alıyorum suyu.
Dur dur alma.
Tamam alıyorum suyu.
Alma alma geldim.
Aldım aldım.
Ha, geldim tamam.
Aldım tamam. <laughs> Aslan parçası be.
İf yapalım mı bundan sonra?
Olur.
Bir hafta.
Tamam.
Bir hafta değil, orduya gidene kadar.
Tamam.
Kaçla kaç? 12 ile 6 mı? 8 mi?
12-6.
1 7 olsun. Tamam 12 7 olsun.
Bir çok geç bir. <laughs> Pazarda alınacak çok bir şey yok ama bence pazartesi günleri pazar günü olduğu için balık alalım. Her pazartesi günü balık günü olsun. Bu akşam somon yapalım mı?
Balık yok zaten. Somon yoktu geçen hafta.
Vardı.
Yoktu.
Kalmamıştır belki. Yine mantar alabiliriz istersen. Saat de bazen tam oluyor, bazen hiç olmuyor. Gerçekten sinir krizi sebebi. Şimdi Doğru söylüyorsun. Bir sorayım. Neredeydi dosyamız? Ocak görseller, Ocak captions. Ocak captions'ın içinde değil mi hepsi?
Bunda sorun yoktu.
Tamam, bunda bu onaylandı. Bak şimdi buraya şöyle yazıyoruz.
Hı hı.
Onaylanan içerik. Onaylandı. Onaylandı. Highlight ediyorum. İndim aşağıya. Bu değişti değil mi bu?
Değişti.
Görsel revizesi tamamlandı.
Bu arada bu farklı bir görseldi. Ben farklı bir tasarım aldım buraya.
Tamam, biliyorum.
Bir de bu içerik var. Bu arada şey çekmiştik, hatırlıyor musun?
Bu da çok güzelmiş. Ben sana çekmişim.
Hiç önemli değil. Gerçekten bir şey yapma. Değil mi?
Onlar.
Burası tamam.
Ya. Ha, tencere. Merhaba. Çok sağ olun. Aynen. Artık süt yapabiliriz. Fotoğrafla biraz uyumsuz değil mi sence falan da bence. En mantıklısı.
Sen son paranla gidip bir tane tahta aldıydın. O neydi? Huzur veriyor falan diyordun.
Palo Santo.
Heh işte bir tane Palo Santo getir, yakalım oturalım seninle.
Başka bir şey var mı?
Bir saniye. Mama C dokümanına ekliyorum şimdi.
Sen ekledin mi?
Ekledim.
Yani sen bize salata mı hazırladın ya?
Biraz az olmuş olabilir.
Ama sen kendine istersen böyle yumurta falan yapabilirsin bebişko.
Dakikasını.
Bu böyle fokurdamaya başlayacak. Sonra bu fokurdadıktan sonra sen 7 dakika ayarlayacaksın. Sen bayağı katı seviyorsun.
Hı.
Katı 8 dakikada falan oluyor.
Neyse.
Tamam, 10 dakika tut sen.
Peynir istiyor musun sen?
Ne?
Peynir.
Evet. Ama aşırı koyma.
Kestim.
Evet. Biz birazcık evde yoğurt yapmaya meraklandık. Ali bak, bugün süt alsak mı ya pazar muhabbeti varken? Ha yok yani genel olarak bugün hani o tarz şeyleri yapma günümüz gibi oluyor ya, o yüzden dedim.
Tamam ama tamam, mayamızı ayırırız şimdi.
Şimdi
Diğer yoğurtu da yeriz bugün. Yarın falan yaparız. Çok mu büyük?
biraz büyük. Olsun be. Ama iyi duruyor. Paslanmadığı sürece sorun yok.
Ne var sen ne yapıyorsun?
Bunu neyin içine koyacağım?
Buraya koyup kessem direkt olmaz mı?
Aa! Tırnağını bana sokuşturdun resmen. Aşkım.
Bilerek mi yaptım? <laughs> Allah Allah. Ben biraz daha zeytin koyacağım kendime, istiyor musun?
Koy aşkım, istemiyorum.
Sen istiyor musun?
İstemiyorum. Bizim aynı şeyleri yememiz çok normal değil zaten. O yüzden sana ekmek yediyorum. Sen bir dilim ekmek yiyeceksin mesela onun yanında. Ki en azından vücuduna o karbonhidratı doğru alacaksın yani. Kaç dakikada yaptın?
Ben yemeyeceğim onu.
Ya saçmalama. Ha, bu olmuş. Tamam.
Biri az bir şey suyun üstünde kaldı, o yüzden mi?
Olabilir. Ben böyle seviyorum. Hatta daha yumuşağını da seviyorum. Azıcık bana baharat var. Burada baharatlayıp öyle atayım içine. Bir değil iki yumurta da yenilebilir.
Toplam bir yumurta kaldı. Onu da yapacaktım da yapmadım.
Yemeğe alıştım.
Zeytinyağı, tuz, her şeyi koydun. Çörek otu ve sumak diyet için bir numara olaylar ben size söyleyeyim. Elif Aleyna Duman'dan ince bilgiler. Hadi devam edelim. Dünyanın en iyi salatası değil de ne?
Şişkinlik, toplumun %31'inin yaşadığı oldukça yaygın bir durumdur.
Görüyor musun?
Genelde bu da sürekli bir rahatsızlık hissetmenize ve karın bölgenizin olduğundan çok daha büyük görünmesine sebep olur. Organizmaların yararlı olan bakterileri biz probiyotik diyoruz. Probiyotik. Bunların yediği şeyler, yani bizim sindirimimiz onların yediği şeylere de prebiyotik deniyor. Bu
Yaz. Havuç var mı?
Var.
Mor lahana var. Yeşil soğan var. Dereotu istiyorum.
Bu mevsimde olmaz ama sen bilirsin.
Saçma be. Dereotu ne <laughs> alakası var? Soğan, patates. Soğanlar leş olmuş ya.
Patates de mi yok?
O da yok. Evet. Soğan, patates.
Baby.
Baby, somon yapacaksak baby alabiliriz biraz.
Somon varsa
Baby var.
somon veya balık diyorum.
Tamam. Mercimek çorbası yapacağım dedim. Ne istediğini söyle. Ne yemek istiyorsan onu yapalım.
Mantar alalım mı? Bir gün mantar yaparız.
Hatta bence etli yapalım. Et çok güzel oldu ama yetmedi. Birazcık daha et alırız. Yarım kilo alacağım. Peynir. Peynir biraz daha var sanki. Götürür mü bir hafta?
Sadece şu bayram içten alırız olmazsa. Şey, yumurta.
Ekmek.
15 tane yumurta alayım mı?
15 al. Muz.
Bir sürü mandalina varmış.
Aa. Tamam, sadece muz al o zaman. Portakal da var evde. Bulgur mu yapayım, normal pilav mı?
Bence normal pilav.
Yeşil biber, kırmızı biber yaz. Başka bir şey yok ya.
Abi.
Hiç sebze yapmıyoruz ama evde. Sebze yemeği. Mantar tam sebze gibi değil.
Canım şey.
Patlıcan zaman değilmiş, annem alma dedi.
Kabak mı alayım?
Kabak al.
Bir de ne dedin demin?
Havuç yeterli mi kap mücver için?
Tamam.
Bunlar al. Aynısı. Şu kliniğin şey var ya, Black Honey. Aynısı ya, yemin ederim. Bir gün bir dudağıma birini, bir dudağıma birini süreceğim ve göstereceğim size gerçekten. Yazmam gereken bir mailimiz var. Bir ayda 5 kilo vermek garanti. Nasıl vereceksin acaba? Ben de çalışıyorum ama gidelim mi artık? Yoksa ekmek kalmayacak. Şuram ağrıyor ya. Saçımı kendim kestim ve böyle saçma şeyler oldu. Kahkülümsü. Hazır mısın dostum? Hazırım diyorum dünden. İlaç kabım nasıl? Vitaminler vitaminler kullanmaya başladım. Kendime bakıyorum efendim. Gidiyoruz mu? Pazara gidiyoruz, pazara gidiyoruz. Of, pantolonum o kadar güzel ki. Çok yumuşacık. Tam yazlık da ben biraz kışın giydim. Bir de soğukmuş. Hı?
Ron.
Ay bu ne be?
Bu ne ya, sanki kış.
<laughs> Lol. Nereye gidiyoruz?
Pazara gidiyoruz.
Biz her pazartesi gün pazara gidiyoruz. Burada bir tane pazar kuruluyor. Bayağı da güzel <laughs> tipine bak. İşte haftalık alışverişimizi yapıyoruz, eve dönüyoruz falan fıstık. Ay ne güzel hayat. Gerçekten bu konuda güzel ha. Ne varmış mücverin içinde? Hadi daha.
Ekmeğin 35 lira olması evet beni de biraz üzüyor. Umarım doğaldır. Bak buradaki biberler çok güzel. Ha bak somon var hem de bir sürü. Oha. 200 liraydı la.
Yuh. Her sefer artıyor ya. Başka bir şey mi alsak? Nerede?
Kolay gelsin. Şöyle bir tane alsak ikimize yetiyor bu arada.
Valla.
Evet. Kabak istiyorsan al. Kaç tane havuç var evde?
Var var.
İyi al kabak. 2 tane al ama. Burada bir tane gözlemeci ablalar var şurada. Haftalar sonra fark ettik gerçekten. Geçen hafta bir gözleme şov yaptık. Çok güzeldi. Beni çek. O kadar düşecek gibi şey yapıyorum ki gidiyor. <laughs> Ya. Pazardan sonra takipçilerini karşılıyor.
Bak.
Mandalina yiyeceğim. Ali belki hep mandalinaları bozmuşuz. Bunları yerleştirelim. Patates soğan bozuluyor evde. Öyle anlamıyorum. Gerçekten mahvolmuşlar. Ay.
Çalışıyoruz ya.
Bunu almak için gelmiştim.
Alacağım.
Yumurta konusunda birazcık takıntılıyım gerçekten. Köy yumurtası diye alıyoruz ama inşallah köy yumurtasıdır. Dolaptan sürekli mandalina çıkıyor abi. Ağzı açıldıktan 150 gün sonra içemediğimiz için 2 gün içinde tüketilmesi gerekiyormuş. Ya böyle şeylerin küçük paketlerini almamamıza aşırı sinirleniyorum gerçekten. Tamam, başka bozduğum bir şey var mı? Dolapta gereksiz şu an yer kaplayan bir şey istemiyorum. Çöp. Bu pazarı da genelde ekmek ve peynir almak için de kullanıyoruz. Her şeyi orada alıyoruz ama bu hafta çok fazla peynirimiz var. O yüzden peynir almadık. Turşu. Suyunu acılı koydu ya. Hiç mantıklı mıydı bilmiyorum ama. Gerçekten bu dünyada en çok poşette bir şey saklamayı sevmeyen insanlardan biri olabilirim. Bu kavanozları da sevmiyorum da. Şimdi mecbur. Bittik. Ali Berk. Battı. Ali Berk. <laughs> Aşkım. Kötü bir şey oldu.
Ne oldu?
Bir şey yok.
Aa, ay. Ay yere mi?
Ne yapacağım? <laughs> Üstüme de geldi. <laughs>
Ay. Kokuyordu.
Evet kokuyor.
Ay.
<laughs> Abartma, yere döküldü de halıya da gelmiş mi?
Şeyde. Oo, şunlar turşu mu?
Bilmiyorum. Evet.
Ay.
Hayır ya, bu tamam, üstüm başım yıkanır da yerde temizlenir de halıyı nasıl yapacağız?
Islak mendil yapıyoruz.
Pantolonu da bugün paylaştım daha, şaka gibi ya.
Şunun altına gitmemiştir umarım.
Bunu nasıl sileceğim şimdi? Cif şeyle mi silsem? Cifle falan. Normal peçeteyle olmaz o iş.
Hey.
Ben bardağı hiç zamanı değil. Gerçekten insan hayret ediyor. Üzerimde bir şeylerin lekesi kaldı ama yazık oldu ya üstüme. İkinci çıkar inşallah. Çok iyi bir icat ya. Bununla portakal bile sıkabilirim gerçekten. Bende yarattığı his çok iyi değil yani sütün. O yüzden süt tüketmeyi bıraktım. Yaklaşık 2 yıldır falan. Yani sütlü kahve falan içmiyorum. Yani tatlı yiyorum maksimum sütle. Ama tükettiğim zaman da bana aşırı bir zarar vermiyor. O yüzden ben de şuna karar verdim. Evde süt alınınca bitmiyor yani. O yüzden böyle altılı kutu sütler alıyorum ki bozulmasın diye. Şimdi size pestolu makarna yapmayı anlatacağım. Şimdi makarna yaparken birazcık süt eklemeniz lazım. Çünkü krema kullanmayın. Süt iyidir. Şimdi bu süt ağzı açık mı kalacak yani? Poşetleri Ikea'dan aldım ve dünyanın en güzel şeyi gerçekten. Hiç hava almıyor. Ay bu biraz fazla kaynadı. Şimdi bir tane pestomuz var. İçine atacağız. Ya krema etkisi yaratıyor pesto. Neredeyse süt kaynatacakmışım. Süt normalde bu kadar yani çok soğuk olmasın diye sadece koyuyorum ama siz soğukken de koyabilirsiniz. Çok bir şey fark etmiyordu aslında.
Ve sor.
Oo, Elif Hanım.
Tamam, tamam. Oy. Fazla iyi. Nasıl?
Müthiş.
Öbeli.
Ama güzel balık seçmiş.
Evet, doğru.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Evet, çok güzel. Ama airfryer'da
Çok iyi ya.
tadı içinde kalıyor gibi. Çok iyi ya. Şu balığın halini göstereyim mi size? Yağ yok bunda. Sıfır.
Yağ yok mu?
Evet.
Hayır ya, balıkta yağ yok dedin sandım.
Bir dakika. Bu kızarma nedir ya? İçi böyle. Affedersiniz açsanız çok özür dilerim ama. Makine doldurma işleri bakanı. Burada çıldırıyor. Şu an yeşil olmuş ama bir tık koku var hala bence. Sığacak mı? Alo, efendim. Sen ne zaman müsaitsin? Okulun falan var mı? Ha, perşembe okulun yok. Arkadaşlar, ben bu videoyu yine kapatmamışım. Her seferinde gerçekten kapatmayı unutuyorum. Kendim acaba bir tane böyle kapanış videosu mu yapsam? Böyle hepsinin sonuna koysam. Çünkü kapatmayı unutuyorum ben genel olarak. Burada da bir PlayStation oynanma durumu var, evet. <laughs> Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Instagram'dan mümkünse Elif Aleyna Duman olarak beni takip etmeyi lütfen unutmayınız diyorum. Bu sessiz vloglarım devamı gelecek. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlamayı da lütfen ihmal etmeyiniz. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Böyle 3-4 günde bir video geliyor hemen hemen diyebilirim. Bye.